Çünkü istikrarsız, sadece büyük maçlarda oynayan bir oyuncu olmaz yirmi bir.
Güzel. İzli, izleyicimizin görüşü kaçmış. Yani sen Talisca'ya beş deyince hakaret etmiyorsun ki.
Altı buçuk demiştim ayrıca.
Altı buçuğa hakaret etmiyorsun.
Maksimum. Yani altı buçukta otururum masaya.
Ya bireysel <clears throat> tartışmalardan bir yana.
Yok, fikir.
Yani şimdi golü kim atacak abi?
Ya çok ben ha işte, Talisca'sız oynayamazsın büyük maçı.
Golü golü. Golü. Golü kim atacak? Şimdi bizim bakın Anadolu takımlarına bakın. Golü kim atacak ya?
Dur dur. Halil İbrahim Bey demiş ki e, FIFA'ya başvuralım, şu gol kuralını kaldırsınlar. Türk teknik direktörler ve Türk oyuncular üzerinde çok baskı oluşuyor demiş.
Vallahi bravo. Kesin öyle ya. Bak sana bir Anadolu takımı
Daha fazla çok daha fazla topa sahip olan bir, daha çok koşan bir puan daha alsın demiş.
kazansın.
Her sene Aykut Kocaman'ın takımı şampiyon olurdu.
Şimdi bak. Bizim size sıradan bir Anadolu takımının sıradan bir Anadolu takımının büyüklere karşı bir on birini diziyorum. Sağ bek stoperden bozma. Biri. Stoper yani aslı stoper.
Tamam.
Bir tane yerli. İki tane siyahi, zenci, şey,
Siyahi diyelim.
Stoper.
ee, böyle uzun boylu, uzun boylu, fizikli, ayakla falan hiç ilgileri yok.
Stoper. Zira hepimiz zenciyiz.
Hepimiz zenciyiz. İki tane siyahi, böyle kalıplı ama ayağı mayağı olmayan iki stoper. Bir tane de pırpır, pırpır sol bek. Tamam, git bindirmeci.
Kanattan bozma değil mi? Kanat.
Bindirmeci ama boşuna, boşuna bindirme.
Tabii.
Orta, bindir bindir orta yok.
Yok.
Tamam mı?
Orta out'a.
Orta sahanın bunların önündeki iki tanesinin bir tanesi kesin stoperden bozma.
Bakınız Mahmut Tekdemir.
Tamam mı? Stoperden bozma.
Ya da stoper oynayabilen orası.
Bir tanesi yabancı. Ayağı iyi olduğu varsayılıyor ama varsayılıyor. Sadece varsayımda kalıyor.
Kafamda bir sürü isim geldi biliyor musun?
Tamam mı? Or onların önünde gene üç. Herkes bir kere dört iki üç bir. Çünkü herkeste Alex var, Messi var filan ya, ondan yani.
Tabii tabii. Ondan.
Sağ öndeki oyuncu sağ bekten bozma, rakibin sol bekini kovalamakla görevli hücum savunmacısı. Tamam mı? Sol öndeki de pırpır ya soldaki bek.
Hı hı.
O daha da savunmacı. O daha da savunmacı. Yani bek çıkıyor ya, onun
Ona muhtemelen en
Tabii.
yerinde kapatabilecek filan.
yetenekli o diyeceksin diye düşünüyorum.
Forvet'i anlatır mısın? Tek forveti.
Santrfor iyi. Parayı ona vermişler.
Tabii. İri mi? İri.
Kuveyke.
Tabii.
<laughs> Leonard Kuveyke tam.
Kuvvet.
Ama o da böyle iri kıyım.
On numara yok.
İri kıyım. Dur on numara gelecek. İri kıyım. Topu atacaksın, tutacak. Banka hesabı gibi, hesabı gibi tutacak. Takımı çıkartmaya yardımcı olacak. Şeyli, e, ne derler onun adına? Sağa sola deplase olmayı bilen, koşabilen yetmiş dakikalık kondisyonlu oyuncu. Bir tane de yarı yetenekli bir on numara.
Yarı yetenek ama değil mi?
Ben bu takımı buldum.
Yarı yetenekli. Tamam mı?
Ben bir sürü takım buldum böyle.
Bu takım, bu takım Anadolu takımlarının tamamı bu.
Ben bu takımı buldum.
Maç sonu açıklamalardan da bahseder.
Bak bu takım, bu takım, bir dakika, Anadolu takımlarının, ya bu takım nasıl gol atacak kardeşim?
Hoca, hoca ne diyecek? Ma- maç sonu açıklama ne olacak onu da söyler misin?
Bu takımın gol atma sistemi falan yok. Maç sonu açıklama, bugün çok iyi mücadele ettiler.
Hoca ne diyecek maç sonu?
Çocuklar çok iyi mücadele ettik. Tamam mı? Rakip bizi oynatmadık. Biz zaten onlar kadar öyle yani o şekilde oynayamayız. Ama takımları, ya rakibimizi iyi durdurduk.
Basit gol yedik.
Setlerimizi, arkadaşlarımız, arkadaşlarımız çalıştırdığımız setleri çok iyi uyguladılar.
Ve işte bugün başarıyla ayrıldık.
Buna yak.
Arkadaşlarımızın mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Gol yediyse iki sıfır bitti mi?
Bu, bu beraberlik açıklaması.
Bu beraberlik skoru açıkladı.
Bu galibiyet skoru biz biliyorduk. Biliyorduk kontratak fırsatları bulacağımızı. O kontratakta öyle bir fırsat falan bulunmuyor. Hani santrafor biraz iyi gününde, arkadaki yarı yeteneklinin de iyi zamanı.
Pas veriyor, gol.
Bir tane böyle sağ bekten bozma, sağ önünde bir araya kaçıyor falan bir şey oldu.
Sıkıştırıyor.
bir sıfır gol. Orası işte biz biliyorduk zaten. Ee, çok çok iyi çalışmıştık.
O açıkları verdiklerini biliyor.
Çok iyi çalışmıştık. Rakibimizi iyi analiz etmiştik. İşte X takım zaten Türkiye'nin en iyi takımı. Onun da şöyle zaafları vardı. Onu iyi değerlendirdik.
Yenilince
Tamam mı? Yenilince de yani biz arkadaşlara defalarca anlatıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar beyefendi
Defalarca anlatıyoruz. Yani bunu çalıştık ama gene aynı şekilde.
beyefendi kafa yapıyor ama
Ya bu var ya Türk Anadolu takımlarının tamamı bu ya.
ya buna yakın buna yakın bir takım Türkiye'de iki bin yedi iki bin sekiz, iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda şampiyonluğa oynadı ya.
Kafa falan ya hepsi bu ya.
Mehmet Yıldız, arkası Muhammed Ali, Mehmet Nas, Kamfori Silla, Abdur şey, e, sağ bek, e, Abdül ne o?
Sivasspor.
altmış bir numara.
Abdurrahman.
Abdurrahman.
Abdurrahman, sol bek Hayrettin, buna yakın bir takım şampiyonluğa oynadı memlekette ya. Oynadı yani veya aslan gibi de oynadı. Bülent Hoca'yı zaman zaman yaşayacağız ama Bülent Hoca aslan gibi bu takımı şampiyonluğa attı ya Sivasspor'u.
Abi yani şimdi bak Türkiye'de, Anadolu'da hepsi böyle ya.
Maalesef.
Ya bir üçlü oynayayım, bir beşli oynayayım. Yok abi. Bak o yüzden Şumudica falan biraz fark ettiriyor abi.
E tabii fark ettiriyor.
Ama Kayseri iyi bir takım.
İdman Yurdu için söylüyorum, Rize Spor için söylüyorum, Gençler Birliği için söylüyorum.
Gençler Birliği.
Bak dört tane defans oyuncusu oynuyorlar hepsi. Bu dördün en az üç tanesi stoper. Ya bir bek kesin stoper. Tamam mı? Bir tane bek de yalandan böyle bir pırpır görüntülü. Önlerinde iki tane affedersiniz kazma. Onların önünde bir üçlü. Üçlülerin kenarlarındakiler işte biraz yetenekli olduğu iddia ediliyor. Ortada bir tane on numara vasfında bir adam. En ileride de bir tane uzun boylu santrafor. Ya sizde Alex mi var ki? Efendime söyleyeyim David mi var ki? Sneijder mi var ki? Podolski mi var ki dört iki üç bire mecbursun? Başka bir şey oynayamaz mısınız yani? Yani hepsi son derece standart, son derece altı tane defans oyunculuğu. Sadece mücadeleye dayalı futboldan artık ben çok sıkıldım. Yani Ali'nin dediği çok doğru.
Ama şunu, şunu
Sana da söyleyeyim ya, Bursalılar bu futboldan memnun mu acaba?
ki Bursa'nın kadrosu da müthiş bir kadrosu var bence.
Şeyliler, yani şeyler memnun mu? Konyalılar memnun mu? Kayserililer bu oyundan memnun mu? Mersinliler memnun mu oyundan? Bak mağlubiyet, galibiyet hiç konuşmadım.
Tabii canım.
Ya biz bir şey oynuyoruz, beceremiyoruz. İtiraz yok, düzelir, düzelmez.
Tabii.
Bak ona sonra bakılır. Abi bir bir şey yapın ya. Yani illa stoperden bozma sağ bek, sol bek olmasın artık yani.
Mesela dün Gençler Birliği Kasımpaşa maçına baktım.
Abi zaten.
Gençler Birliği kazandı ama yani tamamen şans eseri.
Bir de bir de gene gene Gençler Birliği'nde gene pozisyonu yok ya.
Pozisyonu yok. Kalecinin bir hatasından topu kap.
Sıfır pozisyon. Yani sıfır pozisyonla sıfır pozisyonla yeniyorsun.
Mesela Allah korusun sezon sonu falan olsa, kümede kalma maçı falan olsa şike derler maça ya.
Abi ben diyorum ya bak bütün maçları izliyorum bak.
İşte bir hani bu şikenin ne olduğunu anlatan en güzel maçlardan biri bu.
Yok şey yok ya. Ya bir farklılık yaratan antrenör gerçekten yok yani. Şimdi sevgili İbrahim'e o yüzden onu sormak istiyorum.
Abi adam iki maçta hocayı kovdu ya.
Ee, ya
Evet.
İş değil ya, olacak iş değil ya. Nasıl?